Merhaba sevgili takipçilerim. Mualla'nın El Sanatları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle çok güzel, harika bir model çalışacağım. İplerimi tanıtayım. üç bin dokuz sarım, yedi bin yüz elli mavim saks mavisi, beş yüz kırk bebe mavisi, iki yüz altmış dokuz yeşilim. İplerim oyalı ipliktir arkadaşlar. Bu benim örnek mendilim. Ben örnek mendilime şu şekilde çalıştım. Bir de sizinle çalışalım. Modelimizi başlayalım. Hiç boşluk bırakmadan bir zürafa yapıyorum. Geriye aldım kuyumcu kafesi. üç oldu. dört ve beş. Beşinciyi de yapalım. Arada kaç tane koymuşuz bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane koymuşuz. Bir tane yapıyoruz şimdi aynı şekilde. Geriye aldım. Yuvamın içine indim. Tekrar geriye alıyorum. Ve aldığım yere üç tane aynı boyda kiprik yapıyorum. bir, iki ve üç. Tekrar buraya bir tane sık iğne atıyorum. Kayma yapmasın diye. Bakın. Ve tekrar iniyorum. Yine kuyumcu kafesi yapıyorum. Ben böyle birazcık ilerletip hemen geliyorum. Evet, şimdi saks mavisi ipimizi elimize alıyoruz. Bu şekilde başlıyoruz.
Ve bir kiprik yapıyoruz. Kipriği geriye alıyoruz. Tekrar yuvamızın içine iniyoruz. Bu bir. Tekrar geriye alıyoruz. İndik. Bu iki. Tekrar aldık. İndik. Bu üç. Tekrar aldık. Dört oldu. Tekrar alıyoruz. Ve beş oldu. Tekrar yukarı alıyoruz. Bir zürafa bırakıyoruz. Bakın burada bir küçük nokta. Buraya geçiyoruz. Burada bir tane bıraktık. Buraya geçiyoruz. İçine sıfır geçiş yapıyoruz. Bu şekilde küçük bir kiprik yapıyoruz. Üste aldık. Yuvamızın içine iniyoruz. Tekrar iki oldu ve üç oldu. Bırakıyoruz bunu. Yandaki köprümüzün içine sıfır geçtik. Aynı şekilde bu tarafa da üç tane yapıyoruz. Ay. Ve sonuncuyu da yapıyoruz.
Ve sonlandırıyoruz. Bakın çiçeğimiz hazır ve ipimizi şu şekilde arkaya alıyoruz. Sarı ipimizi iğnemize takıyoruz. Evet, sarı ipimizi iğnemize taktık ve burada küçük kipriklerimiz vardı. Onların üzerine ipimizi bağlıyoruz. Bir küçük kiprik yapıyoruz ve üste alıyoruz. Buradan kesiyoruz. Tekrar bu tarafa da aynı şekilde bir kiprik yapıyoruz. Alt ipini ben sıfır çekmeye çalışıyorum. Ve çiçeğimiz hazır. Bakın şunun güzelliğine. Ben diğerlerini bir bebe mavisi, bir saks mavisi yapıp hemen geliyorum. Ve final. Bakın şunun güzelliğine. Çok güzel, harika, çıtı pıtı bir model oldu. Bakar mısınız? Ben bu renk uyumuna bayılıyorum. Bebe mavisiyle sakma, saks mavisi çok yakışıyor birbirlerine. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videolarımı beğenip yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz attığım videolardan hemen haberdar olursunuz. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere.